sevgiyle selamlıyor. Şey şey, Türkiye için. herkesin dilinde Bizi yıkmayı kolay mı sanıyorsun? Söyleyeyim şimdi tüm gülü. <laughs> İstanbul'a aşığız. İstanbul'la yola çıktık. İstanbul'la yola devam ediyoruz. bir başkan. Değerli dava ve yol arkadaşlarım. Sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunu milletimizin teveccühüyle tamamlamış bulunuyoruz. iki bayram arasında bize bir demokrasi bayramı yaşatan milletime şükranlarımı sunuyorum. Sandık başına giderek kendisi ve evlatlarının geleceği için iradesini ortaya koyan tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. mensuplarını, kadın ve gençlik kollarımızı, sandık müşahitlerimizi gönüllü olarak seçimin sağlıklı şekilde yürümesine katkıda bulunan herkesi, kampanya ekibimizi tebrik ediyorum. Kadınlarımızı tebrik ediyorum. Gençlerimizi tebrik ediyorum. Ve AK Parti davasına gönül veren tüm kardeşlerimi tebrik ediyorum. Yurt içinde, yurt dışında ikinci tura göre özellikle yüksek oy oranlarıyla sandığa koşan herkese teşekkür ediyorum. yaptığı tercih ile önümüzdeki 5 yıl boyunca ülkeyi yönetme sorumluluğunu bir kez daha bize tevdi eden milletimizin her bir ferdine teşekkür ediyorum. İnşallah layık olacağız ne dedim pazara kadar değil mezara kadar beraber olacağız hep bu sevda burada bitmez dedik öyle mi şimdi bak bay bay kemal diyorlar biz hep bu kutlu yürüyüş yarım kalmaz demiştik biz hep hizmet eden hezimete uğramaz demiştik. Biz hep Türkiye bize, biz de Türkiye'ye emanetiz demiştik. <Sessizlik> İsterseniz Buna bir üçüncü bay bay daha ilave edebiliriz. Bay, bay, bay Kemal. Hamdolsun sizler bu sesimize karşılık verdiniz. Bugünkü seçim aramızdaki bu muhabbetin demokrasi ateşinde şekillenmiş halidir. Nasıl demir ateşle buluşarak çeliğe dönüşürse... Sizlerin iradesi de sandıkta Türkiye'nin bükülmez, kırılmaz, paslanmaz gücü haline geldi. Şimdi Şimdi bakın buradan. Buradan kardeşlerim Türkiye'ye bir hesap yapıyorum. Hesap uzmanıyım diyordu ya. 2018'de CHP'nin vekil sayısı neydi biliyor musunuz? 146. 2023'te CHP'nin vekil sayısı yani bu seçimde 169 çıkardı. Fakat Malum toplamda yüzde bir bile oya sahip olmayan malum partilere kiralık vekil verdi. Ne kadar? Kırk tane. Peki ne oldu? Şimdi 129'a düştü CHP. Hesap uzmanı ya. Bu işleri çok iyi bilir. Ve Böylece kaybettiği vekiller sebebiyle herhalde CHP bunu Bay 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 Kemal'e hesabını soracak. Diyoruz ki 14 Mayıs seçiminin de 28 Mayıs seçiminin de galibi 85 milyon vatandaşımızın tamamıdır. Ama ben bir şey daha söylemiştim. Hatırlayın. Biz öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek demiştik. Öyleyse bugün kazanan sadece Türkiye'dir. Demokrasimizden, kalkınmamızdan, hedeflerimizden taviz vermeden... Şimdi Türkiye 100 yılının kapısını açtık. Ama beraberce açtık. Erkeğinden kadınına, gencinden yaşlısına, çalışanından emeklisine kadar milletimizin tüm kesimlerinin hayallerini, heyecanlarını beraberce hayata geçirdik. Kalbi ve gözü bize dönük toşlarımızın umutlarını beraberce yükselttik. İnşallah bundan sonra da her mücadelemizi yine şu gördüğünüz alana bak alana muhteşem. Şimdi kısıtlı meydanı tarih yazdı tarih. Allah'a hamd ediyorum. Sizin gibi yol arkadaşları bana verdiği için hamd ediyorum. Her zaferimizi yine sizlerle beraber kutlayacağız. Şimdi önümüzde 2024 var. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? 2024'te Üsküdar'ı da İstanbul'u da Yerel seçimlerde kazanmaya hazır mıyız? Öyleyse durmak yok, çok çalışacağız. Şu anda emniyetten dedim ki kısıtlı meydanında ne kadar vatandaşım var. Rakam biliyor musunuz? 55 bin. 55 bin. Ve seçimler gelir geçer. Sel gider kum kalır. Asıl olan ülkemizin hedeflerinden sapmaması. Milletimizin birliğine, beraberliğine sahip çıkmasıdır. Bugünkü seçimlerin en büyük mesajı işte budur. Seçim sonuçları bir kez daha göstermiştir ki hiç kimse bu ülkenin kazanımlarına göz dikemez. İşte şimdi dünya ülkeleri arıyor. Az önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham kardeşim aradı. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şerket Mirzev kardeşim aradı. Libya Başbakanı aradı. Hepsi ardı adına arıyorlar. Ve diyorlar ki gerekirse ilan edin, davet edin. Hemen şimdi de geliriz. Çünkü bu zaferi bizimle gerek batıda, gerek körfezde Katar arıyor. Aynı şekilde o da bu mutluluğu paylaşıyor hiç kimse insanımızın sahip olduğu hak ve özgürlüklere el uzatamaz. Hiç kimse milletimize tepeden bakamaz. İnsanımıza hakaret edemez. Gençlerimizi kendi dipsiz karanlıklarına sürükleyemez. Hiç kimse Türkiye'ye parmak sallayamaz. Bunun için terör örgütünden karanlık mahfillere Herhangi bir aracı ayağımıza dolayamaz. Hiç kimse milletimizin bir olma, iri olma, diri olma, kardeş olma, hep birlikte Türkiye olma azmini kıramaz. Kardeşlerim, şimdi öyle bir haykıralım ki Ankara bunu duysun. İstanbul'un tüm ilçeleri bulunuyorsun. Kardeşlerim, bu CHP LGBT'ci midir? Bu HDP LGBT'ci midir? Bu İyi Parti LGBT'ci midir? O yanındaki bazı ufaklıklar var. Onlar da LGBT'ci midir? Peki AK Parti'ye LGBT ye sızabilir mi? Hayır. MHP'ye sızabilir mi? Hayır. Cumhur İttifakı'nın diğer üyelerine sızabilir mi? Hayır. İşte unutmayın. Yunus'un her dem yeniden doğarız. Bizden kim usanası dediği gibi her seçim bizim için bir yeniden doğuştur. Bizde aile kutsaldır. Aileye kimse dil uzatamaz. Kadına şiddet bizde yasak, haramdır. Buna kimse tevessül edemez. Ve ümüğünü sıkarız. Önümüzdeki dönemde milletimize ne söz verdiysek onu yapacağız. Yerine getiremeyeceğimiz hiçbir sözü vermeme prensibimize de bağlı kalacağız. Bu duygularla şimdi Ankara'ya yola çıkıyorum. Bu defa bir değişiklik yapıyoruz. Balkon konuşmasını inşallah külliyeden yapacağız. Külliyeden tüm dünyaya sesleneceğiz. Bize müsaade ediyor musunuz? Şöyle haykıralım. Tüm Türkiye duysun. Üsküdar bunu yapar. Kaldıralım elleri. Bu vesileyle depremzede kardeşlerime 11 vilayette hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Onlar konteynerlarda çadır kentlerde oylarını gittiler, büyük bir vakurla kullandılar. Allah onlardan razı olsun. Rabbim beterinden korusun. Söylediğim gibi inşallah bir yıl içinde de konutları, kalıcı konutları halledeceğiz. Hazır mıyız? Evet. Tek millet, evet. tek, millet. Evet. tek bayrak, evet. tek, bayrak. Evet. tek vatan. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Türkiye için dualarımız hayallerimiz göz bebeğimiz o başkanımız hep onu söylüyor şarkılarımız kim durabilir milletin önünde bu sevdarım Hazır mısınız? Hazır mısınız? <laughs> Kolay mı sanıyorsun? Söyleyelim şimdi tüm Sağ olun. Var olun. Allah'a emanet olun. Teşekkürler İstanbul. Sana geliyoruz. Ankara hazır mısın? Çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada büyük bir coşkuyla Cumhurbaşkanımızı bağrına basan değerli Üsküdar'la evşehirlerimize, İstanbul'la evşehirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet, buradan Ankara'ya selam gönderiyoruz.